Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ufak bir sıkıntıyla karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz bir önceki videomuzda sizlerle beraber End'e gidip End'i lootlayacaktık arkadaşlar. Videoyu bitirmiştim. Çünkü arkadaşlar öğlene video yetiştirmek zorundaydım. O ondan bitirdim o videoyu aslında, video çıkma çıkma diyor video atmıştım arkadaşlar. Arkadaşlar şansa bak dedim arkadaşlar on dakika daha arayıp sonra çıkar gidip kahvaltı yaparım dedim. Size yemin ederim arkadaşlar gittim. Şansa tükürüm. Bir tane gemili kale buldum. Gittim aldım. Kanadı bak şöyle. Bakın şöyle bekliyorum. Tam kanadı da yanıma yanıma aldım tamam böyle. Böyle tam kayda gireceğim. Yanlışlıkla O B S'nin yayın açayım derken şöyle aşağı düştüm. Öldüm ondan sonra kanat manat da üstüme havai fişek de almamıştım. Yapacak hiçbir şey yok. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bir, birkaç abone sonra Ee, şey olacağız arkadaşlar ama diğer bölüme zaten acısını çektik arkadaşlar baya bir bir dakika şu kamerada ufak bir sıkıntı olmuş ha. Ee, diğer bölümümüzde baya bir acısını çekmiştik arkadaşlar, baya bir yorulmuştuk arkadaşlar. Ben e, size çok uğraştım ama ben baya bir fişek yaptım artık, yani kanadımız var uçabiliyoruz ama kanadımız varken uçamıyor yani şöyle bir sıkıntı var. Elityamız falan da sıkıntılı. Kırmızı basmam lazım buna. Buna kırmızı basılıyor böyle basılmıyor. Bize kırmızı kitabı lazım. Bize kırmızı kitabı var mı? Yok. Bize ne lazım? O zaman köylerden alışveriş yapacağız. Ve arkadaşlar ben burada toplam on beş yirmi dakika A F K bekledim derken şuranın artık şeyini düşürtelim arkadaşlar. Acayip kasmaya başladım. Şurada işte bir yerde. Arkadaşlar e, bu serimizi çok seviyorsunuz. Bu serimize şu anlık bir sağlam bir like patlaması yaşatırsanız çok mutlu olurum. Ve arkadaşlar e, bundan sonra yorumları ben önceden göremeyeceğim için bundan sonra mesela mesela şu an video çekiyorum ya, bundan sonra hemen bir tane daha video çekeceğim. Bundan sonra böyle yardıracağım. Ee, sürekli. Ee, ondan sonra da yorum abi niye yorumlarımı yaptım demeyin. Ben bir önceden gittiğim için öyle sıkıntı çok yaşanır. Haberiniz olsun diyelim arkadaşlar. Sonunda havuçlar bitti galiba. Aynen. Sıra kabaklarda. Ee, kabaklardan yalnız bir tane bundan alsak, bir tane bundan alsak. Hatta bayağı bir para kazanacağız şu an. Şundan da biraz alak. Bugün arkadaşlar zengin zengin oluyoruz işte. Aa. Tarla tekrar toplamamız lazım. Bugün güzel bir tarla topladık mı tamamdır. Uf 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 zengin olduk tamam. Ee, burada da vardı bayağı bir. Uf uf bayağı zengin olduk gerçekten ya. Hemen açıldınız mı baba?
Bakayım. Yok. O zaman şunları şuraya atalım. Üstümüzü boşaltalım arkadaşlar. Bunlar neden şey olmuyor? Ve e, ben kürsü yapmak istiyorum. Kürsü nasıl yapıyordu? Kitap lazımdı. Kitap için ne lazımdı? Deri lazımdı. E, deri için gerek yok arkadaşlar. Çünkü bizde kitaplık var zaten. Kitaplık, kitaplık yani. Kürsü için de kitaplık lazımdı. Bir tane tamir köylüsü yapabilirsem bir tane tamir köylüsü yapmaya çalışacağım. Burada da varmış kitap zaten. Fark etmiyor. Zümrüt kıracağız bugün arkadaşlar. Artık bir daha biraz uçmuyor. Bir dakika dur, kanada bize takayım. Hadi uçmasak mı? <laughs> Oo, artık uçabiliyoruz. Woo! Arkadaşlar böyle uçacağız ama kanalımızın çok çabuk kırıldığı için kanalımızı öyle aracamak istemiyorum. Buraya da biraz daha şey yaptım arkadaşlar. Fişek dursun burada yedek yedek. Ee, şimdi ne yapıyorduk? Ama sizin için arkadaşlar, sizi üzmemek için gideceğim ende. E, tekrardan malzeme toplamaya gidip toplayacağım arkadaşlar. Yani sizler için gidip tekrardan dalacağım oraya. Şuradan birazcık kitap şey yapmam lazım. Kitap craftlamam lazım. Şunları alalım. Umarım işe yararlar. Şimdi şunu da şöyle yapalım. Bir tane daha lazım. Şuna lazım. Şuna girmek lazım. Şuna tamam. Şuna tamam. Bunları atalım buraya. End taşını buraya atalım. Suları da şimdilik şöyle katalım. Nakartları da şunun içine katalım. Ama ben gerçekten bir tane sonsuzluk ve bir tane de tamir kitap yapmak zorundayım arkadaşlar. Çünkü kasılamıyoruz. Burada şimdi bugün ne yapacağız arkadaşlar? Böyle yine gelişeceğiz arkadaşlar. Ee, sabah oluyormuş. Bir dakika, ben buraya şunu koymuştum. Ve bunu da kıracağım arkadaşlar. Çünkü şunun birini kürsücü yapmak istiyorum. Umarım tamir köylüsü yapabilirim. Tamir köylüsü yaparsam acayip para kırarım. Şey, e, tamir yaparsam önce elektriğe tamir basarım. Tamir ne işime yarayacak bilmiyorum ama kırmızılıkla basmayı düşünüyorum. Belki şu havadan gelen canavarlar yapmayız, havadan geldiklerini öldürürüz o. Bir tane videoda görmüştüm. Ee, abicim alabiliyor musunuz direkt? Ah tamam oluyor. Dur gel. Yani o benim işime yaramaz baba, süpürücü ben falan. Alev. Ay babacım yani alev benim işime yaramaz. O zaten şeye göstereceğim o vitri iskeletlere. Onlara acayip sinirliyim. Ya da gidip tekrardan enter toplarım ya sizin için, sıkıntı yok. Onlar bir sıfırlanır bir zaman sonra. Umarım öyle bir şey vardır oyunda zaten.
Şöyle. Bir tamir köylüsü çıkartabilirsem arkadaşlar onu çalışıyorum şu an. Bir de kırmızı çıkarsa çok güzel olur ya. Bir sonsuzluk, bir kırmızılık, bir de tamir çıkarsa var ya efsane olur arkadaşlar. E, yanlışlıkla filtre bastım. <clears throat> Çok altı çıktı yine. Şöyle tekrardan yapalım. Ve minik çıktı arkadaşlar. Ne geldi? Aynısı geldi. Ama arkadaşlar yani böyle sonsuzluk geldiği zaman dururum direkt. Ee, şey yaparım arkadaşlar. Sonsuzluk geldiği zaman bunu kilitlerim. Nasılsa bir ganimet ki ama boşa gerek yok. Hay yavaş. Hay. Hay üstüme üstüme gelmeyin baba, zaten öldüreceğim ben, çok korkuyorum size. Şöyle. Gelin bakalım buraya. Yok. Yine bir şey çıkmadınız. Hay bir tane çıksanız da bir de kırmızı çıksanız güzel olur da. Şöyle gel ki arkadaşlar biz biraz deneyelim bunu olmazsa ya. Ben bunu biraz deneyeyim ya, siz sıkılmayın. Arkadaşlar sonsuzluk çıktı, şansa bak. Hemen satın alacağım. Belki şansı tamir de geldi, bilmiyorum. Alabildiğim kadar alayım. Çünkü level atlatmak zorundayım. Şunları şimdi şuraya katalım. Yayıma basacağım ondan sonra da. <clears throat> Artık adamımızı bunlarla süsleyeceğim şöyle diye, tamam. Güzel. Allah'tan biz de bir sürü zümrüt biriktirmiştik. Zarara girmeyiz babam. Şöyle kitap satalım. üç, iki, bir. Ne geldi? Derin koşucu mu? Cam geldi. Camdan ne alıyoruz? Eklem bacaklarımı. Baba ciddi misin ya? Neyse ta diğerini tamir yapacağız arkadaşlar. Sıkıntı hiç yapmayalım. Tamam. Hadi bir tane bundan alalım. Dediğin olsun diye yaptım hadi. <clears throat> Bunlar yine sıfırlandı mı? Sıfırlanmışlar. Hemen bunlar tekrardan kabak. Karpuz satalım. Şöyle. Bir dakika dur, onda sayı sıfırlanma yok, sıfırlanmamış. Karpuzun sizin diğer şey nerede? Çiftçimiz nerede? Neyse onu buluruz ya. Bunları böyle atalım. Şimdi bize kitap lazım. Biz buradan bir tane kitap alalım o zaman. Bu, bu adam inat eder ki vermez hazır.
Tamam. Ee, bir tane kürsü yapmam lazım şurada. Hay tahtalar bıraktım deme ya. Vallahi tahtalar bıraktım. <laughs> Arkadaşlar. otuz üç level olması. Dur dur bir şey deneyeceğim bir dakika. Şuradan tekrardan kürsü, kürsü yapak da kürsü. Hay dilim çarpıldı arkadaşlar. Konuşamadım. Özür dilerim. Arkadaşlar bu bazı arkadaşlarım yazıyor, görüyorum. Ee, arkadaşlar yani aklınıza gelen şeyleri yazın ve yeni başlayan arkadaşlarımız varmış. Bizim videolarımızı izleyerek tabii ki şey yapabilirler. Arkadaşlar belki şey yapabilirsem harita arkadaşlar, yani burası pek bir şey yapasım gelmiyor. Ee, o zaman şş, bir dakika dur. Önce bir şey yapmamız, kitap yapmamız lazım. Onun için de tahta lazım. Gel ben buraya karşı tahtası. Bu nereden geldi kim bilir. Biz hiç, biz bunu ağacını almadık sanki. Biz de hakikaten bunu niye ağacını almadık? Ee, şöyle yapalım. Şöyle yapalım, tamam. Şunu şöyle, tamam. Şimdi artık tamir şeyi çıkaracağız. Diğer türlü tamir şey. Ama ben şuna bir kırılmazlık çıkarsa çok sevinirim. Yani kırılmazlık dedim baba ya. Yani baba yani kırılmazlık, sen anlamıyor musun kırılmazlık? Hadi basacağım var. Ganimet çıktı lan. Keskin güç çıkmış pardon. Keskin güç çıkar. Neyse. Tamam. Abicim sen de gel. Gel gel lan. Onu oradan kır. Hazır gider gider patlamak olmasın. Bak. Tamir! Şansı. Alabildiğin kadar alacağım baba. Alamıyorum. Kitap kitap. Biraz keşke baltamı getirseydim diye baltamı. Tamam. Dur. Yer yok, yer yok, yer yok. Bunların indi gel koyacağım. Tamir çıktı lan. Tamir çıktı lan. Tamir çıktı. Tamir. Başardım oğlum. Tamir de çıktı. Bir tek kırılmaz eksik. Ulan var ya aslında diğer bölüme şey yapacağım arkadaşlar da zor ya. Yani bu haritaya göre dayımız arkadaşlar yani. Gerçekten sadece biraz bir harita. Sol.
Oğlum ikisi buradan çıkacaksa buraya çıktı o zaman. Dayını dedim ki bu da çıksa dedim burada. Oha. Keşke ayrı çıksa ne sevinirdim be. Uf. Şu tamiri ve sonsuzun bir tanesini alacağım buradan. Servet üç de varmış. Burada bir sürü servet üç var. Bunları nereden bulduk lan biz? Bilmiyorum. Sonsuzluğu al ve S'yi al. Uf. Bir tek kırılmaz eksik. Bir tek kırılmaz eksik. Kırılmaz, kırılmazlığı da buldum bu zaman var ya. Şu üstüm çok pis. Şuraya atmak istiyorum ya şimdilik. Şimdi artık paralarımızı şuraya atabiliriz. Şunu şunu şuraya. Baltamızı alalım. Önce şunları bir bassak mı ki? Onlar sonra basarız ya. Önce şu kasayı ayarlayak da. Ee, bizim kanalı ayarlayalım da. Böyle az level gidiyor diye biliyorum. Yani. Olduğu kadar gitti işte. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Boom. Buruk çıktı ya. Bu benim ne işime yarar? Buna ne çıkacak? Verimlilik dört. Benim ne işime yarayacak şimdi verimlilik dört? Ateş koruması dörtmüş o. E o zaman baba şunun bir dakika. Bak bunların hepsi setlerde durmuyor. Hepsi iyi ki. Hayır bunun bir dakika arkadaşlar. Devrem yanında dur. Lapislerim nerede? Şunu bir dakika, tamam. Bunu buraya koy. Bas. Hay baba bak tahmini aklımdan geçti bak. Yalan yok. Ama dursun bir köşede. Belki durursun. Lazım olur. Köşede dursun şurada. Dur. Belki şey yapabiliriz. Dur. Bir dakika, köyler tırmanabiliyor. Köyler tırmanabiliyor. Altta köy bir yere gitmemişler. Şöyle koyak, tamam. Çıkın lan, ben ne atacağım? Ne yapıyorsun lan? Aa. Bizim Servet köy bu muydu he? Biz bunu unutmuşuz. Bizim Servet köylümüz. Servet. Dilim dönmedi boş ver.
<clears throat> Bakalım sonsuzluk tamir tamam. Şunu bir ye. Baba bak benim levele ihtiyacım var. Bak beni gidip tarla toplattırma. Adam bakalım ben çıkarıp biteceğim zaten. Hay bak. Hay bak. Hay ben öyleydi. Abi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bunları bir bırak. Tamam mı? Şunu al. Hay ben öyleydim diyor ya. Lan uçucuna. O zaman boom. Hmm. Şurada şunu harca. Hadi. Neyse gelme. otuz olduk tekrardan gidelim bir kitap daha basalım. İnşallah kırmızı da başarırsam. Kırmızılık zor çıkıyor ya. İnşallah çıkar. Bum. Aleden Ceren. Kadın kitap burada da eksik var zaten. Alak bari. Hay yaya aleden bassak mı ya güçlen alev zaten yere. Şu gereksiz korumaları dursun o güçleri, savurmaları. Bunu basak buna ya. Bakayım. Efsane kılıç yaptım resmen ya. Biz o Wither'ı nasıl keseceğiz? Hadi gittik, Wither'ı nasıl kesecek? Wither sürekli çok pis vuruyor. Gel. Dur. Bekle dur, ben seni çıkaracağım. Başka köylü gelmesin de dur. Tamam başka kimse düşmesin. Tamam bak düşmeyin ha. Merhabalar. Ben geldim. Bak korkunuzdan altınıza ediyorsunuz ha. Hay ben ne yapacaktım? Ben buraya geldim ne yapacaktım? Tamir bak şunları da basabiliriz aslında bak. Kazmaya falan da basabiliriz. Oğlum ya bir şey söyleyeceğim ben devrem yanında. Ne yapacağımı unuttum ya. Buna kırmızılık bulamadık. Tamir bassak o zaman bir şey olmaz. Tamir basalım şimdilik. E, yaya da bastım mı? Oğlum var ya bir tane ok bulursam çok iyi olacak. Oo! Komut blokları varmış.
Şu envanterimi ben boşaltabilir miyim arkadaşlar? Devam edelim arkadaşlar. Envanterimi boşalttım. Şunu da yerine katayım. Ee, şu da burada kalsın. Bir Nether'a gidelim. Bir deneyelim tekrardan. Abi bir dakika, ok almayı unuttum bir tane. Bir tane olsun bari. Bir tane olsun bari. Ulan çakmak gelmeden çabuk mu koyuyor, ne koyuyor, bir şey koyuyor, unuttum mu ki? Ay bir tane bile yok ya. Şuradan kesebilirsem varsa şuradan gideyim bir tane keseyim. Şuradan gideyim bir tane keseyim ya. Var orada. Eksi bir çalışmaya başladım. Dur. Ay neyse boş ver ya. Başardım arkadaşlar, sonunda kaçtım be. Kaçtık be. Şimdi şuradan Nether'a End'e gidelim. Şu Wither'a bir bakalım bakalım ne yapıyorlar. Hay bu hala buna End'de uğraşıyorlar mı ya? Dur ben acayip sıkayım. Öldürürüm belki. Ulan bir yemek yesem. Şu an ben sesini kısmam o zaman çok rahatsız olursunuz. Bak arkadaşlar böyle canım çok pis götürüyorlar.
Çok zor ya. Çok pis zehirliyorlar. Öldüm galiba. Böyle arkadaşlar, bunlar beni böyle sürekli öldürüyor. Bakın bakalım. Ben geldim. Aha tamam. Yani biz şöyle yanımıza alalım. Vay be. Şansa bak. Yine bir sürü tecrübe kastım. Ben bu tecrübelerle yine şunlardan X P alıp hem oradan level geliyor ya. Bir de şu rahipten al. üç tane rahibimiz vardı. Şunu alayım ben. Elma. Tamam, başa rahip bakalım. Tamam ya, dur o. Biz ne yapacaktık zümrütlerle? Ha, level kasacaktık. Neyse tamam, kalsın orada ya. Şunları yerine katalım. Şunları da şöyle yapalım. Neyse dostlar, bu bölümümüzde bu kadar olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Hop!